Benim kimse yenge basmamış.
Evet arkadaşlar, Escraft'a gireceğim. Ablamın bölümüne.
Evet arkadaşlar.
Ablam tabii ki girerse.
Tamam, giriyorum ben.
Evet arkadaşlar, arkadaş ablamın bölümüne girdim.
Girdim. Benim sandıklarımı ellemiyorsun, tamam mı? Ki önce bir Yusuf evi göster arkadaşlar, ben de göstereyim. Arkadaşlar böyle evimiz. Benim evim.
Arkadaşlar dışarıdan dışarıdan göstereyim hatta size.
Burada da balkon var arkadaşlar. Böyle bir balkon çok güzel. Ben de dışarıdan göstereyim arkadaşlar. Allah, ben yine aşağı indim. Bir tane de altınımı alayım.
Bakın arkadaşlar, bura evi. Burada havuzu var.
Yusuf, Yusuf kaç, Yusuf kaç. Yusuf kaç.
Tamam arkadaşlar, T N T Creeper geliyor, ben kaçıyorum.
Kaç, arkandan creeper geliyor. Kaç, kaç.
Her yerde Creeper var. Arkadaşlar.
Gel. Gel, nereye gidiyorsun? Onlar bizi daha yakalayamaz. Al şunu.
Ver.
Al bunu.
Bunu ne yapacağım?
Al işte ya.
Acıktım. Al.
Al şunu. Al şunu. Allah Allah. Al şunu. Öf, envanterim bir boşalsın senden. Şimdi hemen sandık koyayım sana. Hemen al bir. Allah, yatağımı koymayayım. Kapıyı aç Mustafa. Lan! Çakmağı da koyduk. Tamam.
Kim o? Ya kim o?
Buğday ya. Bir bakayım mı balkondan? Hayır. Yusuf dur dur.
Arkadaşlar iki dakika, bir dakika.
Buğday. Buğdaymış buğday.
Bir dakika arkadaşlar.
Kim o?
Video çekme şeyini durdurmuşum.
Kim o?
Evet arkadaşlar, şimdi video çekme şeyini yapacağım.
Yenge de ki basmasınlar ya, rahatsız ediyorlar.